Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ceek V R'da son durum ne? Ee, nerelere kadar daha gidebilir? Bu düşüşler nereye kadar devam edecek? Orta ve uzun vade için ceek V R hedefleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, çoğunuz bıktınız zaten, onu da biliyorum. Ee, Jack'te gazoz formasyonu olmuş hocam. Neyse başlayalım. Ee, bin, beş bin abonede çekilişimiz, bir çekilişimiz daha var. Yapman gereken sadece kanala abone olup bu videoyu beğenmek. Ee, İstersen Telegram, Twitter bunları da takip edebilirsin. Açıklama kısmında var. Ee, bunu da dedikten sonra e, ceek V R'a başlamadan önce Bitcoin'de son durum ne? Ona, ondan bir bahsedelim. Yani Bitcoin'de şöyle bir yükselen trend çizmiştim ben. Bakın şu yükselen trendin üzerinde e, gitmeye devam ediyoruz. Daha yeni başladık sayılabilir. Bu tabii ki de orta ve uzun vade hedefli. Bakın şu yükselen trendin üzerinde görüyor musunuz? Hiç çizgisini bozmadan e, yukarı yönlü hafif hafif şu şekilde e, şöyle size hiç uzatmadan göstermek gerekirse şu şekilde bir yükselişlerin olacağını düşünüyorum. İlk önce e, şu yeşil kutuyu deneyeceğiz. otuz iki bin dolar. Ardından tekrardan dediğim gibi böyle zigzaklı bir şekilde ben iki bin, o da ne zamana kadar geliyor biliyor musun? Bak yirmi dört halving'den sonra e, yani Aralık iki bin, Kasım iki bin yirmi dörtte falan yeni bir A T H bulmamız lazım Bitcoin'de. Yani çok az kaldı. Bakın onda zaten e, Bitcoin halving dönemine az kaldı. Şuraya bakmayın. E, sürekli buradaki tarih değişiyor. O zamana kadar bakalım tam tarih ne olacak. E, o zamana yakın gösteririz ama dediğim gibi yani iki bin yirmi dört içerisinde olacak. Mart, Nisan, Mayıs gibi olacak. E, fark etmiyor. O yüzden az kaldı. Bunu da dedikten sonra e, gel gelelim ceek V R'da son durumlar neler? ceek V R'da hocam, ceek V R bizi nallı kuzu yaptı. Çünkü çoğunuz bıktınız, bunun farkındayım. Ama yani bunu size söyleyeyim. Bu böyle, bu piyasa böyle, sen yani gelip bizim millet maalesef bir şey yükseldiği zaman gelip e, girmeye çalışıyor. Ya adam illa diyor ki yok kardeşim ben kabul etmiyorum. Şöyle şuradan da örnek gösterirsem buradan almıyor. Düşükteyken diyor ki bundan bir halt olmaz. Yani bunlar gerçekten çoğunuz, hepiniz hatta öyle düşünüyorsunuz değil mi? Çok nadir kişiler, uzun vadeli yatırımcılar hocam. Ben bu piyasanın yarasalarından biriyim yani. Ben yıllardır bu hikaye aynı şekilde dönüyor diyenler zaten alıp unutuyor yani. Diyor kardeşim ben niye başımı ağrıtayım yani. Boş boşuna niye kendimi strese sokayım bak burada da.
Çok kişiyi bezdirmiş yani. Bu piyasa böyle yani. Siz böyle hemen gireyim milyoner olayım kafasına girmeyin. Bunlar döngü. Bu borsa için de geçerli. Hisse senetleridir. Herhangi ne olursa olsun Bitcoin içindir, altcoin'ler içindir. Yani bunlar bir döngü. Bu döngüler tekrar ediyor. Şu an bakın herkes önceden Bitcoin'den bahsederken şu an herkes diyor ki Sasa hocam hisse senedi. Hisse senetlerine borsaya girelim hocam. <laughs> Yani görüyor musunuz? Ya maalesef bizim insanımız böyle gidip de tepeden malı almayı, popülerleşmiş bir şeyleri tepeden almayı sevdiği için kaybediyor. E, ama bak kardeşim yavaş yavaş artık alım bölgesine girmiş. En diplerdeyiz. iki sıfır doksan beş yani arıza çok iyi. Luna eski patlamayan Luna'dan önce. Yani Luna da aynı bu arzaydı. bir milyar dolaşımda sekiz yüz milyon falan öyle bir şey vardı. Yani bu arzda Luna yüz on dokuz dolara çıktı, inanabiliyor musun? Yani o zaman deseydim ona da inanmayacaktın. Ona da boş diyecektin. E ne oldu, gitti ama. Bu piyasada imkansız denilen bir şey yok. Ee, yeni gelecek olanlar bunu size söyleyeyim. Hala kanala abone olmadıysan da bir kanala abone ol, videoyu beğen. Ee, böyle canlı yayınları ve böyle önemli haberleri kaçırma. Birbirimize böyle bu ayı piyasasında moral motivasyon vermek dışında herhangi bir şey yok. Böyle önemli şeyler, önemli bilgiler vermek dışında da herhangi bir şey yok. Gidip de coinleri pamplatamayız. <laughs> Yani. O yüzden moralinizi bozmayın. Dediğim gibi bakın. Önceki senelerde ya size şu çok güzel bir örneği gösteriyorum. Bak, görüyor musun? Asla çıkmaz, öldü bitti gitti diye. Şurada da aynı olay oldu yani. Bunu her seferinde söylüyorum. Şurada da aynı üç sıfır birlerden şöyle düşün. Star Atlas'ı üç sıfır ya da Bloktopia'yı üç sıfır birlerden aldığını düşün. Anladın mı ya? Buradan aldığın iki yüz bin adet bile ucuz, çok ucuz bir parayla alacağın bir şey. iki yüz bin adet bir dolarda iki yüz bin dolar yapıyor. Anladın mı ya mantığı? Demek istediğim bunlar bir döngü, yani tekrar aynı hikaye olacaktır. Tekrar aynı senaryo olacaktır. Buradaki herkesin nallı kuzu yapmadıktan sonra burada herkesi bir e, nallamadan, malı elinden almadan, korkutup bıktırmadan maalesef ki böyle adamlar zengin yani balinalar zengin, adamın paraya ihtiyacı yok. Biliyor senin nerede ne zaman satacağını da. O yüzden adam diyor kardeşim ister bekle, kazanmak istiyorsan bekleyeceksin. Beklemiyorsan malını ver bana git diyor adam. Anladın mı? Gel ben sana tekrardan o malı çok yüksek fiyata verir, nasıl olsa satacağım diyor. Yani bu yüzden mal, e, malınızı bu lanet olası Çinlilere kaptırmayın. Dediğim gibi bu e, Jack'te de aynı olay tekrardan yaşanıyor. Tekrardan olacak. Onu da size söyleyeyim. Şöyle şunları bir kaldıralım. Jack'te peki hocam orta ve uzun vade hedeflerimiz ne olabilir? iki bin yirmi üç yılı içerisinde neler yaşayabiliriz? Öncelikle Fed faiz kararında Jack zaten Binance'a girecek. Ben onu size söyleyeyim. Yani şimdi çoğu kişi inanmıyor ve diyor kardeşim Binance bile gelmeyecek yani.
Maalesef çok kaybeden böyle çok insan oluyor. Onu da size söyleyeyim. Sabretmezseniz kazanmazsınız. Ben size onu söyleyeyim. Bak gel şöyle şuradan bir bakalım. ceek V R'da. Yani siz bunlardan haberiniz yok. Her hafta bir de Binance Smart Chain'de birinci çıkıyor. Odur, Raka'dır. Bak görüyor musun? O K X'de tekrardan bir anlaşma yapmışlar. Bak görüyor musun? İleride bu de şu çok önemli bir şey. Bak her seferinde söylüyorum. Siz bunun şu an farkında değilsiniz. An-, seni de anlıyorum. Mesela diyorsun ki bir daha asla çıkmayacak. Ama baksana Jack'i öldürdüler. Verdiler bize Maltepe. E öyle insanları dinlemeyeceksiniz o zaman. Yani size böyle gerçek bilgiler verecek insanları, gerçekçi konuşan insanları takip ederseniz bu daha böyle malı tepeden de almamış olursunuz. Zarar da etmezsiniz. Dediğim gibi bak burada ne oluyor? İleride özellikle bak sen şu an diyorsun ki hani Jack önceden nasıl yükseldi? Metaverse şeyi çıktı. Metaverse dalgası geldi değil mi? Raka'dır, Jack'tir, Atlas'tır hepsi birer birer patladı. Yani daha doğrusu çoğusu patlamadı bile. E Jack de bunlardan biri. Ne oldu? Al. Jack ne? üç sıfırlardan yani bir nokta iki dolara gitti hocam, sen daha ne istiyorsun? <laughs> Çoğu borsa iğneleri falan sayarsak zaten çoğu borsada on dolar, doksan dolara vurmuş Jack. Anladınız mı? Bu yüzden mantıklı yatırımları yapın. Yani böyle boş şeylere girişmeyin. Sabırlı olmalısınız. Mecbur sabırlı olmalısınız. İkinci bir dalga yine gelecek. Yine gelip tepeden alacaksın. Bak ne olacak biliyor musun? Ama amaçları sana söyleyeyim. Bak bu döngü böyle ben oramdan buramdan uydurmuyorum. Bu döngü yıllardır var olan bir şey. Bu borsa için, hisse senedi için, her şey için geçerli. Ee, yani bu yüzden sabırlı olmalısın. Senaryo nasıl olacak sana söyleyeyim mi? Gel. Tekrardan bu ileriki dönemlerde bir tane bir nasıl oldu? Koronavirüs çıktıktan sonra bu Metaverse olayı patladı. Ne oldu? Herkes eve tıkandı. Yok Jack şöyle olacak, böyle olacak, V R gözlüklerdir falan filan. Bunlar çok önemli şeyler. Bir de YouTube'da mesela bazı filmler oluyor böyle gerçek yani. Geçen gün de test ettik yani bu Belgris'tir falan var ya, yani insan doğaya karşı. <laughs> Yani orada adamı sen yönlendiriyorsun. Adam diyor ki nereye gitmemi istiyorsun? Sen oradan basıyorsun V R'la. Mu- muhteşem bir şey. Ne olacak? Tekrardan bir şey çıkacak. Virüs çıkacak. İkinci Metaverse dalgası öyle gelecek. Ya bu Ebola virüsü falan çıkacak diyorlar yine. Anladın mı? Ya iyi dinle buraları. Bunlar çünkü seni aklını başına getirecek bilgiler. Ne olacak? Bir Metaverse <clears throat> dalgası yine gelecek. Gelecek de Web üç sıfır dalgası ama ilk önce Metaverse'den önce ben Web üç sıfır dalgası geleceğini düşünüyorum. Yani onlara öncülük edecek bir tanesi de Holo'dur yani. Onu da size söyleyeyim. Her neyse konumuz bu değil hocam. Ne diyor hocam? Bir geçelim. Bak ne olacak sonra? Jack'te herkes hurra tekrar V R'lara girecek. Bu koronavirüste kaç milyon kişi işte Jack, yani V R gözlükleri aldı.
Evde ne yapıyor adam? Çıkamıyor dışarı, çıksa virüsü vuracak, indirecek, adamı öldürecek ya. Anladınız mı olayı? Ya o yüzden e, mantıklı yatırımlar yapın. Sabırlı olmalısınız. Bu piyasa sabırsızların sabırlara para aktardığı bir yerdir. Bunları unutmayın. Ne olacak? Aynı seferde bu sefer işte ceek V R tekrardan ortaya çıkacak. Bir virüs daha çıkacak. İkinci Metaverse dalgası gelecek. Bir de buraya konser olacak. Dünyaca ünlü şarkıcılar bak. Katy Perry, Lady Gaga, bilmem kaç tane futbolcu, sanatçı adamlar herkesle anlaşmış. Sen onların konserlerine böyle canlı canlı gidip izleyebileceksin. V R. E bunun için ne yapman gerekiyor? Elinde Jack tutman gerekecek. Yani bu çok önemli şeyler. Bunlar önemli bilgiler. Yani bunu dedikten sonra ne olacak? İkinci Metaverse dalgası gelecek. Jack ardından bir pump yiyecek mi? Yedi. İkincisi ne olacak? Binance listelemesi gelecek. Bunlar uzun süre, yani çok on yıl sonra olacak şeyler değil. Yani anladınız mı? O yüzden benim Jack'te e, orta vade hedefim <clears throat> böyle beş dolar piyasa döndüğü zaman beş dolar olacaktır. Tekrardan bir Metaverse furyası gelirse ki gelecektir de e, gelecektir. Uzun vade ise Jack'te hedefim elli dolar. Gelecek kardeşim, istediğin kadar kafanı duvarlara vur, gelmeyecek. <laughs> Hadi karıştın ortalık birbirine yani. Gelecek elli dolar gelecek diyor. <laughs> Hadi birbirimize karıştırın, nasıl gelmez, gelecek yok bilmem asla o fiyatlara ya bir dolar bile olmaz. Sen işte bu yüzden kaybediyorsun, anladın? Maalesef sen böyle hep her zaman tepeden almaya mahkumsun, yapacak hiçbir şey yok yani. Sen dinlemiyorsun ki. Geleceksin yine Jack o böyle uçacak gidecek, tepeden geleceksin. Bu sefer diyeceksin, bu sefer de diyeceksin Jack bin dolar olacak. E ne olacak? Yer X. <laughs> Ya. Yer X ki ne yer X olacak, anladın mı? Yani bu kısa şuna nasıl diyeyim size? Hemen kısa bir orta vadede de bakalım. Şöyle dört saatlikte yani demek istediğim o ikinci Metaverse dalga ardından öyle olumlu haberler gelecek. Olumlu haberlerle birlikte Jack yani birer birer Metaverse projeleri uçacak. Jack bunlardan bunlara öncülük edecek bir tanesidir. Onları size söyleyeyim yani. Jack öncülük edecektir. Yani Jack hala yer X. Yer X ki ne yer X? Bak görüyor musun? Hala yatay. Satış bölgesi de bak hiç şaşmıyor yani. sıfır nokta otuz sekizde kırmızı bölgede satış, o da hedefi sıfır nokta on beş. Sebebi ise burada önceki seferde bayağı sağlam da tutulmuş. Yani burayı kırması biraz eziyet. Ama dediğim gibi para girişi olursa, yüklü miktarda bir girişler olursa tabii ki de bunlar hiçbir şekilde destek, meslek, direnç, mirenç hiçbir şey dinlemez. Kırar gider. Ee, bunları da söyleyelim. Ee, dediğim gibi kısa vadede bu, orta vadede, orta ve uzun vadede ise orta ve uzun vadede Jack'te hocam, Bakalım hemen kısa bir şekilde. Bunlar dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi falan değil. Bunlar benim kendi düşüncelerim, kendi görüşlerim ki çok şükür bir bir de geliyor yani bu dediklerim. Hiç şaşmıyor da. Yani gibi sab yani sabredenlere geliyor yani. Çoğusu kaybediyor. Bak görüyor musun? Maalesef e, Jack hala nallı kuzu. Şu ellinin üzerine bir atarsak var ya sıfır on sekizlerin üzerine. Bak göstereyim hemen şöyle örnekte. ellinin üzerine atarsak yani biraz artık bir gazoz formasyonluğundan çıkmış oluruz. Şu an yapmış olduğu hareketler gazoz formasyonu hareketi. <laughs> Onu sana söyleyeyim yani bak. Gel. Şuradan en dipten alırsak alamıyoruz. Dur. Görüyor musun? Kısa, orta ve uzun vadede ise bir dolar gözüküyor. Orta vadede yüksek ihtimalle orta vadede iki bin yirmi üç yılı içerisinde ben zaten e, bu fed faiz kararından sonra Jack'in de büyük ataklar yapacağını düşünüyorum. Ocak, Şubat, Mart gibi Jack bir veya bir nokta ikilere bir doları geçer yani. bir doları geçer de artık ondan sonrasında Allah kerim o anki hype'a bağlı yani ben oraya milyar dolar sokacak balina değilim yani. Bunlar tahminler, teknik analiz bunları gösteriyor. Ee, bu yüzden e, ya teknik analizde ayı piyasasını zaten her seferinde söylüyorum. Yalnız piyasa şu an artık yavaş yavaş olumluya dönmüş durumda. Olumluya döndüğü zaman teknik analizler çalışır. E, piyasa ayıya döndüğü zaman ki, e, piyasaya bakman lazım. Yani temel analize bakman lazım. Tabii ki de bunlar e, böyle kısa vade hedeflerimiz ve orta uzun vade hedeflerimiz. Jack de çok güzel hareketler yapacaktır. Binance nasıl olacak? İkinci Metaverse dalgası geldiğinde Binance listelemesi gelecek. İşte ceek V R şu konseri oluyor, orayla burayla anlaşma yapıyor diyecekler. Olumlu haberler bu sefer Jack'i daha da uçuracaktır. Ne oluyor? Olumlu haberler böyle. Çünkü Jack geçen sefer böyle kendi kendine çıkmadı. Yani böyle şeyler pompalıyorlar habere. Sen tekrar gelip şöyle malı tepeden alman için e, nasıl olsa buradan bakıp sattın. Tekrar buradan alacaksın. Dikkatli olun. O yüzden e, yatırımlarınıza sahip çıkın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda incelememizi istediğiniz altcoin hangisi ise yorumlar kısmına yapabilirsin. Mükemmelsiniz. Mükemmel kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururlasın.